Ediye Hanım, alkamine su arıtma cihazları ile arasındaki fark konusunda ne dersiniz? Su arıtma cihazları ile alkaminenin arasındaki fark sorulmuş. Ve aslında cevapladık program içerisinde ama tekrar kısaca bir şöyle tek Vallahi al, bir kere alkamine ile su arıtmayı kıyaslamayalım. Al Arıtmanın görevi başka, eee alkaminenin görevi başka. Arıtma bütün ağır metalleri, mineralleri alarak aşık o hiçbir minerali olmayan su ortaya çıkarır. Alkamine ise arıtmadan çıkan bu suyu minerallendirir, yaşlandırır tablayla canlandırır ve tam e, kaliteli su haline getirir. Onun için arıtmayı kullanın tavsiye ederim damacanlar daha iyidir e, ve de ha damacan almışsınız, alkamine kullanmışsınız ha e, arıtma alıp alkamine kullanmışsınız arıtma daha uygundur, ekonomiktir çünkü amortisini sağlarsınız daha ucuza getirirsiniz onun için arıtmaya devam edin.